İngiltere. Günde 1 milyar kişinin haberlerinden faydalandığı dünyaca ünlü haber ajansı Reuters Paris bürosundan kıdemli din editörü Tom Hennigan'ın Adnan Oktar'la yaptığı röportajdan kesitlere yer verilen bir haber yayınlandı. 19 Haziran 2008 tarihli Müslüman yaratılışçı İslam'ı yayıyor, İsa'yı bekliyor başlıklı haber şöyle aktarıldı. Harun Yahya, Müslüman dünyasının en fazla kitapları dağıtılan yazarlarından biri. Din ve bilim hakkındaki gösterişli kitapları ve DVD'leri dünya çapında İslami kitapçılarda satılıyor ve okuyucularının eserlerini internet sitesinden bedava indirmesine izin veriyor. Londra'da 1885'ten beri yayınlanan New Humanist adlı dergi, 3 Mayıs 2008 tarihli sayısında Avrupa'da yaratılış inancının yükselişini konu alan bir makaleye yer verdi. Danimarkalı, evrimci bir profesörün kaleme aldığı yazıda Adnan Oktar'ın çalışmalarının Avrupa'daki etkisine dikkat çekildi. Bu kitap ortaya çıkmadan önce kimsenin Avrupa'da güç kazanan Müslüman yaratılışçılığından haberi yoktu. Son derece net olan durum şudur: Yaratılışçılık gerçekten de Avrupa'ya gelmiştir. Bu yüzden bunu çok ciddiye almamız gereklidir. Şimdiye kadar gördüklerimiz sadece bir başlangıçtan ibaret. İspanya, Fransa, İsviçre ve Danimarka'da açıkça artan kaynaklarla Avrupa'da Müslüman yaratılışçılığa olan inanç büyük bir gümbürtü koparmaktadır. Komünist Parti'nin yayın organı olarak kurulmuş olan İngiliz gazetesi Morning Star, yaratılış inancının yükselişinden rahatsızlığını evrimi reddedenlerin yükselişi. Ken MacLeod, İngiliz toplumunda evrimi reddedenlerin rahatsız edici yükselişini araştırıyor başlıklarıyla duyurdu. Komünizmin sözde bilimsel dayanağı olan Darwinizmin Avrupa'da çöküşü, komünist ideolojinin savunucularını da endişeye sürüklüyor. Çünkü Darwinizmin olmadığı bir yerde komünizmden söz etmek mümkün değildir. Darwinizmin bilimsel açıdan geçersizliğinin anlaşılmasıyla komünizm, Darwinizm'den aldığı desteği bugün yitirmiştir ve yıkılmış bir ideoloji olarak anılmaya mahkumdur.
Haberde yaratılış inancının yükselişi hakkında ise şunlar aktarılmaktadır. Bundan 35 yıl önce Glasgow Üniversitesi'ndeki zooloji öğretmenlerimden birisine yaratılışçılıktan söz ettiğimde hiç kimse bu insanları ciddiye almıyor demişti. Bugünse eski eğitmenlerimden ve şimdi Glasgow Üniversitesi'nde zooloji eğitimi profesörü Roger Downey'nin yaratılışçılığı ya da kendi tercih ettiği ifadesiyle evrimin reddedilmesini bundan çok daha ciddiye alması gerekiyor. İslam'da yaratılışçılık konusu Hristiyanlıkta olduğundan daha temel bir görüş. En önde gelen Müslüman yaratılışçı Türk yazar Harun Yahya, ilgi çekici bir şekilde Siyonistlere, Masonlara ve komünistlere musallat olmuş durumda. Dinler arası diyaloğa eğilim gösteriyor ve terörizme karşı çıkıyor. Kitapları ve CD'leri çok güzel biçimde hazırlanmış.